Diyet yaparken bolca yediğimiz kabak çorbası yapıyoruz. Hem Ramazan'da hem de normal günlük hayatınızda vazgeçemeyeceğiniz bir çorba olacak. Hadi başlayalım. Öncelikle doğradığımız soğanları kızgın yağda güzelce karamelize olana kadar kavuruyoruz. Daha sonra iki tane doğradığımız, iri iri doğradığımız kabaklarımızı tenceremize ekliyoruz. Onu da bir güzel kavuruyoruz. Kavurduğumuz zaman çorbaya hoş bir lezzet katıyor sebzeler kavrulduğunda. Daha sonra iki tane kapya biberimizi iri iri doğrayıp onu da yine sebzelerimize ekliyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. 2 su bardağı kadar da yeşil mercimek ekliyoruz. Mercimeğimizi haşlayıp suyunu döktükten sonra ayrıca ilave ediyoruz. Ben buzlukta daha önce haşladığım mercimeği kullanıyorum. Genellikle önceden yarım kilo veya 1 kilo mercimeği haşlıyorum ve buzluğa atıyorum. Onu kullanıyorum daha sonra. 2 litre suyumuzu da ekliyoruz ve yine karıştırmaya devam ediyoruz. Bu aşamada 1 tatlı kaşığı veya 1,5 tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edip kapağını kapatıyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. İyice kaynayıp sebzeler piştikten sonra ise çorbamızı bir kenara alıp iyice sebzeler ezilene kadar blenderdan geçiriyoruz. İyice emin olana kadar blenderdan geçirmeniz gerekiyor. Çünkü sulu bir kıvam olduğu için bazen pütürler kalabiliyor. Süzebilirsiniz ve daha sonra servise hazırlıyoruz. Yiyecek ve yapacak olanlara afiyet olsun. Limon sıkıp yemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.